Şimdilerde yaşamını A B D'de sürdüren ünlü oyuncu Tolga Karel'in eski eşi Azeri asıllı model Günay Musayeva'dan güzel haber geldi. Günay Musayeva evleneceğini duyurdu. Musayeva yakında evleniyorum. Evlenmek teklifi aldım. Mutlaka çekerseniz ismi David dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on bir yılında dünya evine giren Yaprak Dökümü dizisine hayat verdiği Oğuz karakteriyle yıldızı parlayan ünlü oyuncu Tolga Karel ile Azeri asıllı model Günay Musayeva iki bin on beş yılında boşandı. Günay Musayeva ile Tolga Karel'in bu evliliğinden bir de çocuğu dünyaya geldi. Bir süredir gözlerden uzak olan Musayeva önceki akşam Cihangir'de yürüyüş yaparken görüntülendi. Keyifli halleriyle dikkat çeken Musayeva yakında evleniyorum. Evlenme teklifi aldım. Mutlaka çekersiniz. İsmi David cevabını verdi. Ünlü manken sokakta biraz yürüdükten sonra dönüp evleniyorum diye bağırdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.